Saygıdeğer konuklar, kıymetli basın mensupları. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Adli Yıl açılış töreninde sizlerle bir arada olmaktan onur ve memnuniyet duyduğumuzu ifade ediyor, hoş geldiniz diyerek hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Yeni adli yılın milletimize ve tüm insanlığa özgürlük, adalet, insan hakları, demokrasi, barış, esenlik ve de sağlık getirmesini diliyoruz. Geçmiş yıllarda kaybettiğimiz, hayatlarını adalet, insan hakları ve demokrasiye adayan fedakar meslektaşlarımızı, hakimlerimizi, savcılarımızı ve tüm yargı mensubu arkadaşlarımızı, hain terör saldırıları sonucunda hayatlarını kaybeden yargı şehitlerimizi, aziz vatanımızı korumak için insanüstü bir gayret ve cesaretle kutsal görevlerini yerine getirirken şehit olan kahraman güvenlik güçlerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz. Yine bu vesileyle önemle belirtmek isteriz ki, kahraman ordumuzun tarihi adını altın harflerle yazdığı otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyor, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran ve bizlere emanet eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşları ile aziz şehitlerimizi şükran ve minnet duygularımızla anıyoruz. Yeni adli yılda ve de gelecek adli yıllarda ülkemizin aynı acılarla sınanmamasını temenni ediyor, birlik ve bütünlüğümüze hiçbir şekilde zeval gelmemesini diliyoruz. Savunmanın asli unsuru olan bizler, bu yeni adli yılda da mahkemeler tarafından verilecek olan kararların adalet duygusunu tam anlamıyla tatmin ederek toplumda huzur ve güven ortamını sağlayan, insanı hukukun merkezine yerleştiren, hak ve özgürlüklerin güvencesi olan bağımsız bir yargı düzenine ulaşılması amaçlarını taşımasını temenni ederken, biz avukatlar olarak geçmişte de olduğu üzere bu hususların en iyi şekilde gerçekleşmesi adına elimizden gelenin en iyisini yapma gayreti içerisinde olacağımızı taahhüt ediyoruz. Hukuk ihtiyacı insanlık tarihi kadar eski olup düzen fikrine dayanır. Bir hukuk düzeni kurmak en basit ifadeyle güçlülerin zayıfları istismar etmesine mani olmaktır. Hukuk sistemi hakların normatif düzeyde korunmasıyla oluşturulur. Bu sebeple en gelişmiş hukuk sistemi hakları en çok koruyandır. Adalet mülkün temelidir. Kamusal düzenin olmazsa olmaz öncelikli şartı oturmuş bir adalet anlayışıdır. Bir toplumda adil birey kavramı tam anlamıyla vücut bulduğunda öncelikle toplumsal huzur sağlanacak, akabinde ise özgür bir kamu düzeni kendiliğinden oluşacaktır. Yeni adli yıl içerisinde meslektaşlarımızın karşılaştığı sorunların çözüme kavuşturulması ve avukatlık mesleğinin şartlarının daha da iyileştirilmesini diliyor. Bu minvaldeki çalışmalarımızı arttırarak devam ettireceğimizi bilgilerinize sunuyorum. Unutmamak gerekir ki avukatlar olarak bizler de aynı geminin içerisindeyiz. Savunma olmadan yargılamanın olamayacağını, adalet için avukatın zorunluluğunun unutulmaması gerektiğini bir kez daha hatırlatmak isterim. Değerli meslektaşlarımız, bugün burada yeni adli yıla ilişkin tebriklerimizi, temennilerimizi ifade etmek için toplandık. Sonuç itibariyle yargı camiası mensupları olarak hepimizin ortak gayesi hukukun üstünlüğü anlayışının perçinlenerek hukukun her daim ileriye gitmesi ve adaletin her koşulda mihenk taşı kabul edilmesidir. Bu gayeye ulaşmak için adalete hizmet eden her bir meslektaşımızın özveriyle çalıştığını ve üzerine düşeni yapmaya devam edeceğine canı gönülden inanıyoruz.
Katılımınızdan dolayı hepinize şükranlarımızı sunuyor. Yeni adli yılın e, milletimiz ve tüm meslektaşlarımız için hayırlara vesile olmasını dileyerek huzur, sağlık, barış ve adalet içerisinde bir yıl geçirmenizi temenni ediyoruz.